Evet sayın seyirciler, İpekyolu T V Sibel'le Hayatın İçinden programına hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolu öpücüklerimi gönderiyorum. Bugünkü konuğumuz Müzsan Müzisyenler ve Sanatçılar Federasyonu Genel Başkanı Ahmet Onurlu Beyefendi. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk Sibel Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Nasılsınız?
Rabbimize şükür olsun. Bu arada e, yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Memleketimiz için güzel bir hizmet. E, Gaziantep için ne yaparsak değer.
Evet.
Yani sizin yapmış olduğunuz güzel bir çalışma. Bu arada emeği geçen e, başta sevgili Ali Duysak abimize, Taner Bey'e ve siz değerli program yapımcılarına teşekkür ediyorum. Çünkü Gaziantep kültürün merkezi. Antep'in de böyle şeylere ihtiyacı vardır.
İnşallah bizler de elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz diyoruz buradan. Ee, şimdi Ahmet Onurlu Başkanım, e, kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Efendim e, Ahmet Onurlu, ben bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. E, aslen Şanlıurfalıyım ama doğma büyüme Gaziantep'te ikamet ediyorum. E, seksen yediden bu yana müzikle uğraşıyorum. E, kendim eskiden piyanistim, yani piyano çalıyordum. Düğünlerde vesaire, müzikallerde şarkı söylüyordum.
Çok güzel.
E, yaklaşık e, iki bin on yılında da Gaziantep Sanatçılar Derneği'ni kurdum. Gaziantep Sanatçılar Derneği'ni kurduktan sonra e, ülkemizde biliyorsunuz sanatçılar pek kadri kıymeti olmadığından dolayı sırtımızı dayayacağımız bir ağaç olması gerekiyordu. Yani bir dayımızın olması gerekiyordu.
Evet.
Müzisyenler ve sanatçılar da bir çatı altında toplamak adına Gaziantep Sanatçılar Derneği'ni kurdum ve daha sonra Müzsan Müzisyenler ve Sanatçılar Federasyonu'nu kurdum. Müzisyen ve sanatçı kardeşlerimize hizmet ediyoruz. Bu arada bir şey atlattım. Ee, aynı zamanda evliyim. Altı çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
<laughs> Allah razı olsun. Ee, torunlar yetişti artık.
<laughs> Maşallah.
Yani e, saçlar da artık yavaş yavaş ağarmaları başladı Sibel Hanım.
Yok yok, öyle demeyelim. Daha hala gençsiniz.
Eyvallah.
İşinizi de başarıyla yapıyorsunuz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki başkanım, e, Türkiye'nin birçok yerlerinde temsilcilerimiz var.
Evet.
E, kaç tane şehirde var ve kaç tane var?
Şimdi genel merkezi Gaziantep olmak şartıyla malum biliyorsunuz genelde böyle e, meslek kuruluşları hep büyük illerde, yani Ankara, İstanbul gibi yerlerden yönetiliyor. Ama biz çok e, farklı bir şey yaptık. Başarılı bir çalışma aslında bu, Ahmet Onurlu'nun temelini atmış olduğu bir çalışma.
Ee, İstanbul Sanatçılar Derneği, Ankara Sanatçılar Derneği Gaziantep'e bağlı.
Evet.
Merkezi Gaziantep. Şu an kırk sekiz ilde şubemiz var. Ee, çok büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Daha önce müzisyen ve sanatçı kardeşlerimizin sosyal hakları yoktu, güvenceleri yoktu, S G K'ları yoktu. Emeklilik zaten ancak hayali bir şeydi.
Evet.
Ama iki bin on birde kurmuş olduğumuz bu federasyonla çoğu sanatçılarımızın sosyal güvencelerini sağlıyoruz. Güzel de gidiyoruz. Yarın öbür gün e, inanıyorum ki bizden sonraki nesil bize çok duacı olacak.
Öyle düşünüyorum çünkü gerçekten çok başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz.
Yani inşallah. Allah razı olsun efendim.
Ee, peki faaliyetleriniz hakkında biraz bilgi edinebilir miyiz? Ne gibi faaliyetler düşünüyoruz veya ne, ne kadar faaliyetler yaptınız, ne gibi faaliyetler yaptınız?
Yani, yani Müzsan ülkemizde yerel müzisyen ve sanatçılarımızın birlik ve beraberliğini sağlayarak bu birlik ve beraberliğin etki ve etkisi ile sosyal hak ve özgürlükleri ile ilgili gerekli çalışmalar yapıp S G K emeklilik gibi e, haklarının uygulama alanını artırarak yaşam şartlarında iyileştirme sağlayarak daha sosyal, daha kültürel ve daha ekonomisi yüksek bireyler olmaları konusunda sanata ve sanatçıya gösterdiğimiz saygıyı yansıtmaktadır. Müzsan kısaltılmışı budur. Evet.
Kısaltılmış ya.
bin yedi yüz yetmiş dört sayılı Kimlik Bildirim Kanunu'na göre her çalışan sanatçımızın mutlaka kimliğinin kolluk kuvvetlerine, emniyete bildirilmesi lazım. Bu hususta da biz genel merkez olarak ve il temsilcilerimiz olarak büyük bir çalışma başlattık. Yani il başkanlarımız da şu an kolluk kuvvetleriyle görüşüyorlar. Büyükşehir Belediyelerimizle, S G K denetmenlerimizle. Biz kayıt dışını önlemeye çalışıyoruz. İstihdam yaratmak istiyoruz ve şu anda Türkiye genelinde yaklaşık yedi yüze yakın müzisyen kardeşimiz iki bin on beş itibariyle sigortası federasyonun aracılığıyla kısmi süreli sözleşme yaparak arkadaşlarımız S G K primlerini yatırıyorlar. Ve bu kardeşlerimiz e, S G K priminin de yüzde otuzunu devlet karşılıyor.
Çok güzel.
Yani şu an gündemimizde e, şu anki e, S G K primi bin liraysa müzisyenler yedi yüz yirmi lira yatırıyor. Bunun yüzde otuzunu devlet karşılıyor ve bu kardeşlerimiz de gelecekte en azından emekli olabilecekler.
Çok güzel bir başarı.
Malum biliyorsunuz bizden önceki sinema gerek e, Yeşilçam veya ses sanatçılarımız malum e, kimisi parklarda ölü bulundu, kimisi mağaralarda ölü bulundu, emeklilik hakları yoktu. Bundan birkaç yıl önce mesela birkaç sanatçı ablamız, abimiz vefat etti. Sigortaları yok, Allah'a emanet. Bizim amacımız bizden önceki nesil belki çok sıkıntı yaşadı ama biz ve bizden sonrakilerin rahat olabilmesi için şu an e, Türkiye'de en çok hizmet eden kurum biziz. Yani birkaç tane federasyon daha var.
Çok güzel.
Meslek kuruluşları da var. Ama bizim yapmış olduğumuz hiçbir çalışmaya kimseye ulaşamaz. Çünkü adamlar koltukta otururken sadece mevki makam üzerine oturuyorlar. Biz kelleyi koltuğa almışız, kefenimizi sırtımıza almışız. Ben haftanın beş günü dışarıdayım, iki gün evimde geçirebiliyorum. Sanatçılarımıza, müzisyenlerimize hizmet etmek için yollardayım sürekli.
Bazen fedakarlık göstermek gerekiyor.
Yani yapıyorum, inanıyorum ki e, e, bazen yani etkileri oluyor. Mesela işletme sahipleriyle gerekse bazen e, müzisyenlerle falan sıkıntı yaşadığımız durumlar oluyor ama biz her şeyi göze almışız. Şundan dolayı bizim sanatçılarımız, müzisyenlerimiz rahata kavuşsun. Biz bu oturduğumuz koltuğun hakkını vermemiz gerekiyor. Ya ben burada otururken, ben evime bile giderken bazen ailemle e, sohbet edemiyorum.
Yani
Mas- yemek masasında bile e, elimde telefon, yazışmalar. Mesela bizim Gmail'den gelen arkadaşlara cevap veriyorum. Adam e, il dışından yazıyor, yurt dışından yazıyor. Kurumunuza nasıl üye olabiliriz? Üye olduktan sonra haklarımız nelerdir? Bir elimle yemek yerken diğer elimle mesaj yazıyorum. Amaç o kardeşlerimi kale alıp, dikkate alıp, yani davet ettikleri zaman icabet etmem gerekiyor. Çünkü mesaja cevap vermediğim zaman e, burada biraz bir kibirlik devreye girer.
olmaz.
Onu Allah bize nasip etmesin. Benim hem il başkanlarımda hem üyelerimde mutlaka özel cep telefonum bulunmaktadır.
Çok güzel.
Yani bir müzisyen kardeşimiz, <clears throat> biz yaşadık daha önce. Yani il dışından gelip başka bir ilde çalışan sanatçılarımız var. Haklarını alamıyorlar, sıkıntıları oluyor. Bizi arıyorlar gece on ikide, birde, üçte, dörtte fark etmiyor. Yeter ki telefonun sesini duyalım. Cevap veriyoruz, hemen derdine derman oluyoruz.
Çok güzel.
Yani gücümüzün yettiği kadar. İnşallah da biz bu bayrağı çok iyi taşıyacağız. Bizden sonra artık e, yerimize gelecek devralanlar artık ne yapacak onu da bilmiyorum.
Devralanlar da inşallah iyi olur. İnşallah iyi olur diyorum.
İnşallah. İnşallah.
Peki yeteri kadar gerek kamu kuruluşlarından, ilgili makamlardan destek görebiliyor musunuz?
Gaziantep hariç bütün illerden alıyoruz yani.
Neden Gaziantep hariç?
Bilmiyorum, Gaziantep'imiz farklı bir il. Ee, ben bunu başkanlarıma da söylüyorum, yayınlarda da söylüyorum. Bunu kimseden esirgemiyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Sanatçıları kucaklayın diyor.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın basın sözcüsü değerli abimiz Sayın İbrahim Kalın, o da müzisyen. Halimizden anlar. Ama Gaziantep'teki siyasetçilerimiz sanata çok uzaklar. Ben bunu defalarca söylüyorum. Bizi kale alan yok, dikkate alan yok. Ben bunu zaten biz üvey evlat muamelesi görüyoruz Gaziantep'te. Neden diye soracak olursanız diğer illerimizde temsilci binalarımız var. Temsilciliklerimiz, bize bağlı olan kurumlar, belediyeler var ya, öyle bir yerler tahsis etmişler. Müzik merkezleri gidin görün.
Çok güzel.
Şahane.
Çok güzel.
Biz burada Türkiye'nin genel merkeziyiz. Oturduğumuz bina kira. Kışın üzerimize sular akıyor. Belediye başkanlarımız bir gün gelip görsünler. Bizim çalışan personelimiz kovayı bir o tarafa çekiyoruz, bir o tarafa çekiyoruz. Su damlaları üstümüze geliyor ya.
Evet.
Yani e, suyun üstümüze akmaması için eskiden annelerimiz o hamur legenlerini o tarafa bu tarafa çekerlerdi.
O da evet.
Loh da yok ki üstünü loh yapalım.
Evet.
Yani Çok mağduruz.
Mecbur leğenleri taşıyoruz diyorsunuz.
Yani, yani Gaziantep'teki siyasetçilerimiz malum ha biz onlardan şikayetçi değiliz. Çünkü niye biz Cumhurbaşkanımızı severiz? Bizim onlarla bir işimiz yok. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza gönül vermişiz. Buradaki belediye başkanlarımız bize baksa da bakmasa da biz ülkemize küsecek değiliz. Ama gönül isterdi ki bir belediye başkanımız da bir gün eline hani çikolata değil de bir tane çiçek alsın, sanatçıya getirsin. Kardeşim Gaziantep'imizi temsil ediyorsunuz. İstanbul Sanatçılar Derneği'ni, Ankara'yı Gaziantep'e bağlamışsınız. Nasıl bir hizmet bu deyip bizi bir alnımızdan öpselerdi yani.
Sahip çıkmasını istiyorsunuz.
Biz belediye başkanlarımız da değil yani biz onların e, Gaziantep'i diyorum yani ben bunu Türkiye genelinde demiyorum. Başka illerde Allah'a şükür olsun şeyimiz yerinde, hangi ile gitsek belediye başkanlarımız da valilerimiz de bizi karşılıyorlar. Bizi yemeğe de götürüyorlar. Biz Gaziantep elimizde yani güvenlikçilerden özel kalemlere ulaşamıyoruz. Yani inşallah yarın öbür gün bu yayını izleyecekler. Başkanımızın biri cevap yazsın falan gün sen benim yanıma gelmiştin desin. Yani biz zor zekat var ya, kendimizi kapıları kırarak gidiyoruz. Efendim ya randevu alıyoruz, başkanımız da hayırlı olsuna gideceğiz. Seçim bitmiş bir buçuk sene biz daha başkanımıza ulaşamıyoruz. Yani üzücü bir olay.
Evet.
Gaziantep için üzücü bir olay.
Peki başkanım, şehir dışındaki temsilcilerimiz ne gibi çalışmalar yapıyor, ne gibi faaliyetler gösteriyor?
Şimdi bizim kurum çok ciddi bir kurum Sibel Hanım.
Evet.
Yani ben hayatta hep şunu derim. Yani biliyorsunuz sevgili Atatürk'ün bir sözü var. Ben futbolcunun ahlaklısını, disiplinli olanı severim.
Çok güzel bir laf.
Bizim çalışma sistemimizde ben nasılsam benim il başkanlarım da aynı şekilde benim çizgiyi takip ederler. Takip etmeyen zaten yorulanı biz hemen devre dışı bırakıyoruz. Benim yapmış olduğum çalışmaları, tüzüğü ben onlara gönderiyorum. Çalışma alanınız bunlar ve onlar da sağ olsunlar genel başkanların izinde giden il temsilcileri. Biz lokomotifiz. Onlar bizim vagonlarımız. Biz nasıl güzel gidersek onlar da bizim arkamızda o şekilde geliyorlar. Şu an diğer illerimize birkaç ilimizde bir zayıflık var. O da şöyle, hani az önce bahsettim. Sanat farklı bir şey. Bir ülkenin kalkınması kadar sanayinin, sanayi kadar sanatın da önemi vardır. Bazı illerde kurumumuz daha iyi duyurmamış. Duyurmadığı için biraz eksiklikleri var. Biz el birliğiyle bunları tamamlayacağız. Bizim il başkanlarımız da şu an bizim burada yapmış olduğumuz denetimleri, çalışmaları onlar da şu an bulundukları illerde start vermişler, yürütüyorlar, çalışıyorlar.
Yürütüyorlar.
Hepsine ben teşekkür ediyorum. Bizi e, onurlu bir şekilde götürüyorlar yani.
Çok güzel.
Hatta bizim bir il başkanımız bizim adımıza bir eser yazmıştı. Onurlu Başkanım Ahmet Onurlu diye.
Ee, biz onu da federasyon marşı olarak yaptık. Ee, İpek Yolu T V'mizin yönetim kurulu başkanı Sayın Ali Dusak Bey biliyor bunu zaten.
Dinlemiştim ben. Çok güzel.
Hatta biz bir açılışta beraberdik. Çok güzel e, bir deyimle. E, sanatın ve sanatçının yanında sevda dolaşır onurlu kanında. Zaferi elde edecek sonunda onurlu başkanım Ahmet Onurlu. Osmaniyeli bir şairimiz sevgili Hanifi Gökhan kardeşim bunu yazmıştı. Bize de teşekkür ederim burada kendisine de. Diğer il başkanlarımız da bizim gibi güzel gidiyor. İnanıyorum ki hedefimiz iki bin yirminin sonu veya iki bin yirmi bir olur diye düşünüyorum. Çünkü biraz ben de yoruldum. Malum yaş ilerliyor artık. Ee, iki bin yirmi bir sonuna kadar inşallah seksen bir ilde şubelerimizi bitirmiş olacağız açılışlarını.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Peki başkanım, e, sanatçılar ve müzisyenler size nasıl ulaşabilirler?
İşte bizim web sitemiz üzerinden bize ulaşabilirler. w w w nokta musan nokta org nokta t r'den. Orada iletişim numaralarımız var. Müzsan Federasyon yazdıkları zaman çıkıyor. Orada hem bizim il temsilciliklerimizin hem genel merkezimizin, genel merkezimizin numaraları var. Arkadaşlar oradan bize ulaşabilir. Elimizden geldiği kadar da kardeşlerimize hemen hızlı bir şekilde yardımcı oluruz.
İnşallah. Peki başkanım, e, üye sayımız kaç tane, kaça ulaştı?
Şimdi e, Türkiye geneline baktığımızda yani bir on altı bine yakın diye tahmin ediyorum. Tam sayıyı bilmiyorum. Gaziantep'te iki bin üç yüz küsür. Sadece Gaziantep'te ama Türkiye genelinde on altı bin diye tam sayı veremiyorum ama o civarda.
Evet.
Federasyonumuzda şimdi sanatçılarla ilgili şöyle bir şey yapayım ben Sibel Hanım. Belki siz soracaktınız ama ben direkt cevaplayayım hemen. <laughs> Soruyu da ben direkt cevaplayayım. Şimdi federasyonumuz müzisyenler ve sanatçılar derken sadece arkadaşlar müzisyen ve sanatçılar mı bu kuruma üye olabilir diye düşünüyorlar. Burada bestekar, ressam, şair, sinema sanatçıları, fotoğraf yapan arkadaşlarımız, desinatörü, heykeltıraşı, söz yazarları, yani figüranından tut ses sanatçısına kadar bizim tüzüğümüz çok geniş. Kültür ve Turizm Bakanlığı alanda çalışan bütün sanatçı arkadaşlarımızı kapsayan bir kurum. Yani herkes bu kuruma üye olabiliyor. Yani e, hep bütün arkadaşlar benim özellikle hep bir nasihatım, Ahmet Onur'un nasihatı diye söylüyorum ben buna. Yurt dışında sanatçılarımıza davetiye geliyor. Çok zorlanıyorlar, gidemiyorlar. Çünkü belgeleri yok. Yeterli kadar ellerinde belge yok, sanatçı kimlikleri yok, bonservisleri yok.
Hı hı.
Yani arkadaşlar kurumlara kayıt olurken çok tedirgin oluyorlar. Ben diyorum ki arkadaşlar biz sizin peşinizden koşmayalım. Siz kendiniz gelin bu kuruma kaydolun. Sanatçı belgenizi alın. Bireysel olmaktansa kurumsallaşın.
Yani.
Yani yarın öbür gün <clears throat> bir yerde bir etkinlik olduğunda hani tek kişi değil de ben şu kurumun sanatçısıyım deyin.
Yurt dışından davetiye geliyor, gidemiyorsunuz. Gelin bizden belgenizi alın, gidiş gelişinizi yapın. Çalışma izin belgesi yerine geçiyor bu kimliklerimiz. Yani önemli olan o kardeşlerimizin kendilerine bir kayıt açması. Kayıt açtıkları zaman on beş yirmi yıl sonra gidin S G K borçlanması gibi borçlanarak emekli de olabiliyorlar.
Çok güzel bir şey.
Yani güzel bir hizmet.
Evet. Başkanım, Gaziantep için Söyle bir projemiz adlı bir projemiz vardı ve çok ses getirdi. Ee, nasıl oluştu? Veya daha başka bir projeleriniz var mı?
Şimdi Gaziantep için Söyle projesini ben Gaziantep Sanatçılar Derneği Başkanı iken iki bin on dört yılında, yani Gaziantep biliyorsunuz kültür ve sanatın merkezi.
Evet.
Gaziantep'in tarihi dokuların gün yüzüne çıkması gerekiyordu. Gaziantep'te iyi bir tanıtım filmi çekilmesi gerekiyordu. Malum bizim de bütçemiz yoktu. Ee, o zaman yerel ve mahalli sanatçı arkadaşlarla bir istişare yaptık. Buradaki Gaziantep'teki belediyelerimize gittik. Biraz maddi olarak destek istedik. Ee, kimsenin parasının olmadığını, durumların çok kötü olduğunu bize söylemişlerdi. Ee, para alamadık belediyelerimizden. Para alamayınca ben de hemen birinci adres sürekli bu işte arkamda duran sevgili eşim, onun yanına gittim. iki üç çift bilezik bozdurdum. Dedim ki bu bütçeyi bana vereceksin.
Çok güzel.
Benim burada bir giderlerim var. Biz bu klibi çekeceğiz. Para kazandıktan sonra ben bu altınların yerine sana mücevher alırım hanım dedim. O da sağ olsun Nizipli dedi ki Ahmet Başkanım eğer dedi Antep için bir şey olacaksa sana feda olsun dedi. Al bileziklerim senindir dedi.
Çok güzel bir tutarlılık yani.
Bunu samimiyetimle söylüyorum. Bunu araştırabilirler. Yani bazen bizi izleyen başkanlarımız diyecek ya böyle bir şey var mı yok mu? Kuyumcuda bozdurduğum gram duruyor da o günün tarihiyle not almışım yanıma. Onlara ispatlayabilirim yani. Biz klibi mahalli ve yerel sanatçılarımızı bir araya toplayarak bu projenin dedim yapılması gerekiyor. Antep'in tanıtımını yapmamız gerekiyor. Gaziantep'in müzelerini, belediyelerimizin yapmış olduğu parkları, bahçeleri, göletleri bir klip şeklinde tanıtalım Türkiye'ye. Zaten Türkiye'de ilk projeyi ben yaptım. Bizden sonra diğer iller yapmaya başladı. Yani bu Gaziantep için söyle ilk ben yaptım. iki bin on dört mimarı benim. Benden sonra işte şu il için söyle, bu il için söyle. Bizden sonra çıktı. Tarihlerine bakabilirsiniz. İlk ben yaptım bunu. E biz klibi çektik. O dönemin Şehit Kamil Kaymakamı Sayın Mehmet Aydın abim ve Şahin Bey Kaymakamı Sayın Uğur Turan Bey bu hususta bize çam sakızı çoban armağanı bir takım C D'lerimizi çoğaltmamız açısından bize destek verdiler. Ben bunlara teşekkürlerimi sunuyorum burada. Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu da o dönemde bize salonu ücretsiz verdi. Ee, Sanatçılarımıza bir plaket yapmamız hususunda bize destek verdi. Burada zaten e, Şahinbey Belediye'miz şu an Büyükşehir ve Şehit Kamil'in oranına göre çok iyi çalışıyor.
Evet.
Bunu söyleyebilirim. Çünkü biz bu projenin gala gecesini yapacaktık. Şekame, Şehit Kamil Kültür Kongre Merkezi'ni yapacaktık. Biz bu dedik ki böyle bir, bir proje çekmişiz.
Gala gecesine.
Bu klibin tanıtımını yapacağız. Yerel ulusal basın ve davetler gelecek. Böyle bir klibin tanıtımını yapacağız. Bize Şekame'yi verin. Orada belediye başkan yardımcısı dedi ki siz bin sekiz yüz lira bize para ödeyeceksiniz. Ben salonun kapısını öyle açacağım size. Bütün kapıları bize kilitlediler. O kapının önünde polis diktiler. Bizi içeri koymadılar. Biz aynı gece ben buradan e, o dönemde Birol Ülger Başkanımız, Şahinbey Belediye Başkan Yardımcımız ve sevgili Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu bize o gece Şahin Bey'in hemen kapısını açtılar.
Hmm.
Yoksa biz misafirlerimizle beraber, sanatçılarımızla beraber kapıda kaldık Şekaman önünde. Kapıyı kilitlediler bize Şehit Kamil Kültür Kongre Merkezi. Dediler ki işte encümen kararıyla, ya tamam encümen kararı başka şeyler için geçerli. Bu Antep'in bir tanıtım hizmeti. Ben Urfalıyım. Urfa'ya proje yapmamışım. Gaziantep'in tanıtımını çeken bir film çekmişim. Kendi paramla çekmişim. Antep'in tanıtımını yapıyorum. Dünya duyuyor. Bir belediye, ilçe belediyesi diyor ki sen buraya kira vermesen ben sana kapıyı açamam. Tamam encümen kararı almış olabilir. Parayla. Farz edin siz bize sponsor oldunuz. iki bin lira bize para verdiniz. O iki bin lirayı oraya aktarın. Yok.
Yani.
Oraya para yok. Tırne. Yani ben çok üzüldüm o dönemde. Gerçekten beş on günde bir huzursuz oldum. Gittim Urfa'ya, bağ evine dinlenmek amacıyla. Çünkü çok zoruma gitti. Antep için yapılan bir hizmet. Böyle bir şeye para vermeleri lazım. Başka sanatçılara, dışarıdan getirdikleri sanatçılara dünya kadar para ödüyorlar. Gaziantep'e bir hizmet etmişiz. Bizi yerel gözüyle, az önce de bahsettim, üvey evlat gibiyiz. Adamlar zaten söylediler, kardeşim Urfalı sen Antep işine niye karışıyorsun? Yani biz bunu da duyduk yani.
Hmm.
Ama ben içimden geldi, yaptım ve bu projelerin devamını getireceğim. Şu anda da hazırlığını yapmış olduğumuz Mersin için Söyle projesi şu an hazır gündemde. Mersin belediyelerimizde nasip olursa ortaklaşa yirmi Mart diye yazmışız. yirmi Mart'ta başlayacağız. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Bir ay içerisinde yirmi Nisan'a kadar çekip, bayramdan önce çekip, oruçtan önce bitirmeyi planlıyoruz. Ve ben daha önce de e, Sibel Hanım çok büyük bir proje yaptım. seksen bir ilden seksen bir sanatçıyı Gaziantep'te buluşturdum. Mozaik Türkiye'nin kardeşliği. O dönemlerde sağlar sollar birbirini vururken, kırarken biz sanatçılar dedik ki Türkiye'ye bir mesaj verelim.
El ele olalım.
Tabii el ele olalım. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle seksen bir ilden sanatçıları Gaziantep'e getirdim. Her sanatçı kendi memleketinin bir türküsünü seslendirdi. Türkçe, Kürtçe, Süryanice. Böyle bir projeyi gerçekleştirdik. Bir tane belediye başkanımız salonun kapısına gelip durup da lan kardeşim bu kadar sanatçı Gaziantep'e gelmiş, gidip bir tokalaşalım demediler.
Ama ben yıkılmadım. Allah'a şükür olsun. Bu kurumun, bir belediyenin, bir devletin, bir valiliğin bu MÜSAN'ın içerisinden bir T L, bir T L var, demir para parası yoktur içeride. Hepsi benim ve benim üyelerimden gelen ödentiler.
Çok güzel.
Allah'a şükür olsun. Biz kimseye muhtaç değiliz. Bizim sadece ne biliyor musun? Hani bir öksüzün başını ovarsın ya. Sıvalar mısınız? Ovar mısınız diyor. Ne diyor? Antep'te ne diyorlar?
Sıvarsın.
Ha, sıvar. Yetim. Ya biz yetimiz. Biz istiyoruz ki belediye başkanlarımız hadi böyle başımızı okşasınlar.
Sıvasınlar.
Yani Ahmet kardeşim, Gaziantep'e böyle bir hizmet yapmışsınız.
Biz de buradayız.
Bize bir emriniz var mı desinler. Bizim bir emrimiz yok. Ricamız olur ama bize sahip çıksınlar. Çünkü niye? Gaziantep farklı bir şehir. Bugün bir federasyonun genel merkezi Antep'te olması, bizde çok ulusal sanatçılar kayıtlı, yerel sanatçılar kayıtlı, yurt dışında çok kayıtlar var. Biz burada büyük bir hizmet ediyoruz. Ben isterdim ki şu an burada bir belediye bize bir bina verseydi. En üstte bir makam odamız olsun, altta tiyatro salonu, ortada şan dersi verelim, alt katta müzik eğitimi verelim. Şu an Antalya'da bizim bir çocuk koromuz var. dokuz yaşında bu çocuklar alaylı yetişme. üç yıldır onlara eğitim veriyoruz. Şu an en profesyonel sanatçıyı sahneye çıkarın. İnternetten bakabilirsiniz. O on iki yaşındaki çocuklar profesyonel bir sanatçıya müzik çalabilecek kapasiteler yetişmişler.
Ne güzel.
Gaziantep'te niye biz bunu yapmayalım? Binada oturmuşuz, çatı üstümüze çökmüş. Günü geliyor kiramızı ödeyemiyoruz. Günü geliyor elektriğimiz kesiliyor. O gün gaz gelmiş suyumuzu kapatmış. Dışarıdan Pınar Şaşa sularını alıp içiyoruz. Yani sanatçıların sonu böyle mi olmalı? Ben buradan özellikle bir teşekkür göndermek istiyorum. Pazarcık Kaymakamımız Sayın Adil Nas.
Evet.
Geçen gün <clears throat> ziyarete gittim. Bir sanatçımıza ceza kesilmiş. Elimizdeki tutanağı götürdük. Sayın Kaymakamımıza sunduk. Elleri öpülecek bir insan, takdir edilecek. Ve biz gelecekte Sayın Kaymakamımızı vali olarak görmek istiyoruz. Vali. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu değerlendirmeli. Ben tutanağı götürdüm, önüne koydum. Sayın Kaymakamım böyle böyle bir durum olmuş. Pazarcık'ta bizim bu sanatçımıza böyle bir cezai işlem uygulamış. Cümlesi ne biliyor musun? Lan devlet dedi sanatçısına ceza keser mi dedi.
Değil mi?
Devlet sanatçısına ceza keser mi dedi. Sanatçıyı bizim kucaklamamız lazım. Sanatçıyı sevmemiz lazım dedi. Çağırdı o memuru. Kardeşim bunun durumu nedir? Durum bundan ibarettir efendim. Burada bir yanlışlık vardır. Düzelteceksiniz bunu. Yani sanatçıya böyle davranılması lazım.
Çok güzel. Peki bu Gaziantep için Ses Getir adlı projede aklınıza nasıl geldi? Bu projeyi oluşturmak, hani nelere kapılıp da bu ismi verdiniz?
Yani Gaziantep'in şöyle söyleyeyim, Gaziantep için Söyle projesinde bugün ben dernekte oturuyordum.
Yani Gaziantep'in tanıtıma ihtiyacı var. Bakın mesela Halfeti düşünelim.
Evet.
Bilecik yol üzeri ama Halfeti arada bir yerde. Orada bir dizi projesi başladı. O dizinin biz de içindeydik. Kastını, ajans işlerini bizler yapıyorduk. Dizi çekildikten sonra Halfeti'nin değeri farklı oldu. Şu an turizm akınına bakarsanız yani Şanlıurfa'nın ve Güneydoğu'nun içerisinde en önde gelen Halfeti. Niye? Çok iyi tanıtıldı. Tabii yani tanıtımı.
Tanıtıldığı için. Tanıtımı güzel, reklamı güzel oldu.
Yani Gaziantep'in tamam müzeleri çok. Ama Gaziantep'i tanıtan bir klip yok. Antep'in bir kurtuluşu oluyor. Gaziantep'in kurtuluşu diyoruz. Gaziantep'in türkülerini biz biliyoruz. Bir tane sanatçı getiriyorlar Antep'in kurtuluşunda. Bu Gaziantep için söyle de seslendirdiğimiz bahçelerde Mormen'i sana fa- türküyü farklı bir formatta söylüyorlar. Ben kardeşim bunun gideri bu. Bunu bilen kim? Antep'teki yaşayan sanatçılar. Biz çıkacağız, onu biz söyleyeceğiz.
Evet.
Hani Gaziantep'in de tanıtıma ihtiyacı var dedik. Ne yapmamız lazım? Bir türkü şeklinde görselleri de buluşturarak bu klibi çekmemiz lazım.
Çok şek- çok güzel bir şekilde de dile getirdiğinize inanıyorum ben.
Yani yani izleyenler biliyor zaten ama bazılarının işine gelmiyor. Klibi izlerken ya de bunlar da amatörce çekilmiş. Ya amatörce de olsa, profesyonelce de olsa yapılan yapılan bir hizmet var, bir emek var.
Sonuçta bir emek verildi.
Teşekkür etmeyi bilin. Yani bunun yapımcısı Ahmet Onurlu. Biz o sırada e, klibi çeken arkadaşımıza yani yapım burada birkaç kişinin ismini yazdırmışız ama bu projenin yapımcısı, yönetmeni, uygulayıcısı her şeyi benim. Yani kimsenin bu klipte bir hakkı yok yani. Yani yayınlama hakkı mesela T R T orası burası birkaç kanallar yayınlandı. Yerel kanallarımız vesaire. Aslında benden müsaade almaları gerekiyordu ama bu bir kültürel proje olduğu için dedim ki bırakın yayınlasınlar. Sıkıntı yok. Bunun bütün emeği her şey benim şu tırnaklarımın arasında çıktı emek. Benim yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, biz yavaş yavaş programımızın sonuna geldik. Son olarak buradan söylemek istediklerinizi, duygularınızı alabilir miyiz?
Ee, Sibel Hanım, size yayın hayatınızda başarılar diliyorum. İlk konuştuklarım gibi Gaziantep'in bu tür şeylere ihtiyacı var. Sizin de yapmış olduğunuz bir kültür hizmettir. Burada sanatçılarımızı, konuklarımızı, şairlerimizi, yazarlarımızı konuk ediyorsunuz. E, bu da büyük bir hizmet. Ben sizi ve yönetim kurulu başkanımızı Sayın Ali Duysak Bey, değerli üstadımız Taner Bey'i e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Az önce de bahsettim. Bir insan bir taşını altına elini koyuyorsa biz de koyarız. Burada kanalımız adına bizim de yapabileceğimiz bir şey olursa Müzsan Federasyonu olarak her zaman hizmetinizdeyiz, yanınızdayız. Onu benim destekçiniziz.
Teşekkür ederiz.
Ben buradan herkese sevgi ve saygılarımı, e, muhabbetlerimi sunuyorum. İnşallah izleyicilerimizi sıkmamışızdır. Hani bazen üstümüzde yük olduğu için böyle sistemli konuşuyoruz. Yine dediğim gibi biz e, her zaman sizlerle beraberiz. Antep için, Türkiye için, Türk bayrağının dalgalandığı her il, belde, köy, kasaba, mahalle bizimdir. Biz onlara hizmet için varız. Onun için de federasyonumuzu Türkiye'nin her tarafına kuruyoruz. Hizmet için varız. Ee, İnşallah da Rabbim bu uğurda emeğimizi boşa vermez. Güzel şeylerle devam eder gideriz diye düşünüyorum.
İnşallah diyoruz biz de buradan.
Ben de size bir soru sorayım da kapatmadan önce böyle siz Müzsan'ın adını duydunuz mu hiç?
Evet, duydum.
Duymuştunuz değil mi?
Ahmet Onurlu'dan beraber zaten Musa'nı duyduğumda Ahmet Onurlu'yu da duydum ben. Ee, şöyle böyle bir sekiz on senelik bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var ve ben buradan Ahmet Onurlu'ya gerçekten geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Her zaman yanında olduğumu söylüyorum.
Eyvallah.
Gerek kamera önünde gerek kamera arkasında saygı duyduğum bir insandır.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim benim programa da konuk olduğunuz için bu arada.
Baştacısın. Ben teşekkür ederim. Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum size de. Sizler de bizi konuk ettiniz. Biz size teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, bir Sibel'le Hayatın İçinden programına daha son buldu diyorum. Buradan e, Ahmet Onurlu Beyefendi başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk olduğu için İpekyolu ailesi olaraktan sizleri kocaman öpüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz diyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın.